Tubers doksan üç. Eğer Roblox oynuyorsanız yüksek ihtimalle bu ismi duymuşsunuzdur. Roblox'un en tehlikeli hackerlarından biri. Allah'ın üzerine basıldığı bir oyun yaptı. Eğer oyunda Allahu Ekber derseniz sizi bomba gibi patlatıyordu. Herkesin yüzünü Adolf Hitler yaptı. Bir sürü oyunu ekledi ve eğer ismini Roblox'ta aratırsanız Roblox hiçbir sonuç vermiyor. Duyabileceğiniz en tehlikeli hackerlardan biri. Peki Tubers doksan üç gerçekten Allah'ın ismini yere yazdı mı ve oyuncuların basmasına izin verdi mi? Yoksa bunlar yalan mı? Bazı kaynaklar Tubers doksan üçün gerçek olmadığını ve gerçeğinin kaybolduğunu söylüyor. Hangileri gerçek, hangileri yalan? Büyük hacker'ın bilmediğiniz hikayesi. İlk kez Ekim iki bin on dokuzda ve Şubat iki bin yirmide bir kez Mapcity'ye ekleyerek ismini duyurdu. İsminin tam olarak nereden geldiği bilinmiyor Tubers doksan üçün. iki Ekim iki bin on dokuz Mapcity iki olayı. Tekrar Mapcity eklemişti. Mapcity ikiye girdiğinizde arkada ilahi çalıyordu ve size Allahu Ekber dedirtiyordu. Sonra ise sizi patlatıyordu. Yerde Allah yazıyordu ve oraya oyuncuları ışınlayıp oyuncuları Allah'ın üzerine bastırıyordu. Bu çok kötü bir şeydi. Roblox'un en önem verdiği şey çocuklardı ve onların psikolojisi. Bu olay Roblox'u yok edebilirdi. Haberleri çıksaydı tüm Roblox bitebilirdi. Ama Roblox'un geliştiricileri oyunu hemen kapattı yayılmadan. Ama Tuber doksan üç hiç duracağı benzemiyordu. yirmi dokuz Şubat. Yine Mapcity eklendi. Oyuna girdiğinizde avatarınız Adolf Hitler oluyordu ve oyunculara sopa ve hamburger verildi. Bunun nedeni onun oyunu kapattıran Roblox'un geliştiricisi olan Alex Nedron. Ona sinirliydi çünkü onun oyununu kapatmıştı. Sopayla Alex Nedron'a vurabiliyordunuz. Her yere Tubers doksan üç yazmıştı. Eğer önden çıkmaya çalışırsanız önünüze şöyle bir yazı geliyordu. Kayboldunuz mu? Korktunuz mu? Kafanız mı karıştı? Güzel ve kahkaha. Bu herkesi çok şaşırtmıştı. Çünkü oyundan çıkamıyordunuz. Telefondakiler çıkabiliyordu ama bilgisayardakiler bir türlü çıkamıyordu. İki seçenek vardı. Ya bilgisayarın fişini çekecektiniz ya da Wi-Fi'nin. Küçük Şeytanlar Kreşi. Kasım iki bin on yedide bir ara Tubers doksan üç Little Angels Die serisinin tamamını kopyalamayı ve Little Devils Die Series adlı naletli bir versiyona dönüştürmeyi başardı. Oyunda yanan bir kreş, bir grup ceset ve oyunda çok uzun kalırsanız bir Jeff the Killer jumpscare'ı içerir. Yani bu. Gerçekten bir çocuk için bu çok korkutucu bir şey. Koala Cafe. Bilinmeyen bir tarihte Koala Cafe hacklendi. Bu hackleme hakkında pek bir bir şey bilinmiyor. Ama değişikliklerden bazıları kullanıcı etiketlerinde komünizmi seviyorum yazılması ve haritanın birden çok kez bombalanması.
Ücretsiz Robux Obby. Nisan iki bin yirmide bir ara Tubers doksan üç yüz bin Robux dağıtmak için bir oyun ve grup yaptı. Her oyuncu Obby'yi tamamlarsa her biri üç yüz elli Robux alacaktı. Ancak bazıları Obby'yi tamamladıklarında asla Robux alamadıklarını iddia etse de bu doğrulanamadı. Neyse, şimdi Tubers doksan üç gerçek mi yalan mı bunu söyleyeceğim. Maalesef Tubers doksan üç gerçek ve yaşanan her şey gerçek. Yalan olma ihtimali yok. Ve Roblox'ta Tubers doksan üç yazmanız ya da öyle bir isim koymanız kesinlikle yasak. Ve size anlatamadığım onlarca şey var. Video uzun olmasın diye anlatamıyorum. Ama çok isterseniz like atıp ve abone olup bunu gösterebilirsiniz. Diğer videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay.